Bayrağımızda babasının da kanı var. Tabii ki de babasının adıyla yaşayacak. Yani babasını unutturmayacağız. Onunla gurur duyacak her zaman.
EREN KIŞ-6 Mercan Dağları operasyonlarında PKK'lı teröristlerle çıkan çatışmada ağır yaralandıktan sonra helikopterle götürüldüğü Elazığ'daki Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde 3 Aralık 2021'de şehit olan Celil Mutlu'nun hamile eşi Melike Mutlu, 14 Nisan'da erkek bebek dünyaya getirdi. Mersin'de yaşayan ailenin kararıyla dünyaya gözlerini açan bebeğe babasının adı verildi. Şehidin oğlu hem babasının ismini hem de onun erkek bebeği olursa vermek istediği Ayaz Alp adını yaşatıyor.
Zaten ismini babası koymuştu. Ayaz Alp demişti şey. Ayaz'da göreve gidiyorum ben hep demişti. Ayaz Alp olsun demişti. Babasının dediğini koydum ama babasının da isminin yaşamasını istediğim için başına babasının ismini de ekledim.
Şehidin eşi Melike Mutlu, 3 Aralık 2021'den bu yana günlerinin çok zorlu geçtiğini söyledi.
Çok zorlu geçti. Zaten büyük bir acı. Bir de hamile oluşum daha da yani kötü geçirmeme sebep oldu sonuçta. Oğlum babasız büyüyecek.
Hüzün dolu zamanlar yaşadıklarını anlatan Mutlu, bebeği için ayakta durmaya çalıştığını ifade etti.
Zaten bebeğim için ayakta durmaya çalıştım. Yani artık onu büyüteceğim. Babasına benziyor zaten.
Melike Mutlu evladına şehit eşinin ismini verdikleri için gururlu olduğunu belirterek, babasının adıyla yaşayacak, babasını unutturmayacağız dedi.
Tabii ki de babasının adıyla yaşayacak. Yani babasını unutturmayacağız. Onunla gurur duyacak her zaman. Tamam.
Şehidin kayınpederi Mustafa Özsoy da evladının şehit düşmesiyle tarifsiz acı yaşadıklarını ifade etti. Özsoy, şehidin adını göremediği oğlunun yaşatmaya başladığını dile getirerek, babası gibi vatanına, milletine hayırlı bir evlat olmasını beklediklerini söyledi.
Yani o bize bir teselli oldu. Babasının adını yaşatacak. Babası Ayaz Alp vermişti ismini. Ayaz Alp koyacaktı. Biz önüne Celil Ayaz Alp olarak değiştirdik. Celil Ayaz Alp oldu. Babası gibi işte vatanına, milletine hayırlı bir evlat olmasını bekliyoruz.